Ben Derya, 35 yaşındayım. Evliyim, iki çocuk annesiyim. İnançlı bir kadınım ama başımı hiçbir zaman örtmedim. Çünkü hep korktum. Yapamam, beceremem, ya eksik olursa. Sonra alışırım sandım ama yıllar geçti. Örtü bana hep uzak kaldı. Ama uzak kalan sadece örtü değildi. Vicdanımın huzuru da gitgide benden uzaklaştı. Bir gün üniversiteden eski arkadaşım Ayşe ile buluştum. O başını yeni örtmüştü. Sohbetin sonunda bana şöyle dedi. Derya, hani bazen çok ağlıyoruz ya, belki de içimizde kapanmayan bir şey var. Belki örtmediğimiz bir şey içimizi de açık bırakıyordur. İçime oturdu bu söz. Gülümseyip geçtim. Ama o gece uyuyamadım. Secdeye kapandım. Gözümden yaşlar aktı. Allah'ım, ben seni çok seviyorum. Ama örtü konusunda nefsime yenildim. Sen benden razı olur musun? Başını örtmeyen bir kadın cennete girebilir mi? Cevap yoktu. Ama bir hafta sonra cevabımı veren acı bir olay yaşadım. Kayınvalidem vefat etti. İnanılmaz temiz kalpli, yardımsever ama başını hiç örtmeyen bir kadındı. Cenazesinde herkes ağlıyordu. Ama bir anlık sessizlikte oğlu, yani eşim şöyle dedi. Annem hep Allah kalbe bakar, başımı değil kalbimi örteyim yeter derdi. Ama son zamanlarında hep sessizce ağlardı. Sonradan öğrendim. Kayınvalidem ömrünün son senelerinde örtünmek için dua edermiş. Ama hastalık ve yaşlılık vücudunu zayıflatmış. Ölümünden bir gün önce hemşireye şunu söylemiş. Keşke Rabbime başımı da örterek dönebilseydim. İşte o an kafamdan vurulmuşa döndüm ve cevabımı aldım. Rabbim niyete, pişmanlığa, arayışa bakar. O gece seccademe kapanıp gözyaşları içinde şöyle dedim. Allah'ım, senin kapın geniştir. Sen geçmişime değil, bugün attığım adıma bakarsın. Bugün örtünememiş olabilirim ama seni özlüyorum. Kalbimi sana örtmek istiyorum. Beni bırakma. Ve o gece ilk kez sabaha kadar huzurlu uyudum. Bugün hala örtünmedim ama artık dua ediyorum. Ya Rab, sen bana kapıyı aç, ben de adım atayım. Ve örtüm yoksa bile kalbimi senin rahmetinle ört. Peki şimdi bu soruya ne cevap vereceğim? Başını örtmeyen bir kadın cennete girebilir mi?
Evet, girebilir. Çünkü cennet sadece başla değil, kalple kazanılır. Ama örtünmek farzdır ve Rabbimizin emridir. Girmeyi umduğumuz cennetin sahibi bu emri verendir. O yüzden asıl mesele şu: örtünemediğin halde hala Rabbine koşabiliyor musun? Hatalıysan bile dönmeyi isteyebiliyor musun? Utanıyorsan bile vazgeçmeyip dua edebiliyor musun? İşte bu kadının cennete girme ümidi Allah'ın sonsuz merhametiyle mümkündür.